Arapçada ba'd kelimesi mudaf olarak geldiğinde arkadaki mudaf ile marife ve çoğul olmalı. Genelde el taksiyle geldiğini görürsünüz. Fakat izafetimiz zincirleme olduğunda ise en son mudaf ileyhin marife olarak gelmesine dikkat edilmeli. Bu şekilde öndeki bütün mudaflar da marifeleştiği için yine doğru bir ifade kurmuş oluruz. Örneğin ba'dul furası, ba'du şebabi. El furas, eşşebab'de el taksları var. Zincirleme yapalım. Ba'du furasil ameli. El amel marifedir. Ba'du şebabil yevmi. El yevmi marifedir. Önündeki mudafı da marifeleştirmiş oldu. El taksa alan kelime yerine başka marife isimler de gelebilir. Örneğin zamirler. Ba'du furasina, ba'du şebabina gibi. Ba'd kelimesi cümlede görev alır. Ona göre merfu, mensup, mecrur olarak gelir. Bu hususa dikkat edilmeli. Mübteda olabilir, fail olabilir, mef'ul olabilir, mudaf ileyh ya da isim mecrur ve diğer konumlarda gelebilir. Ona göre hareke alır. Örneklere bakalım.